Hanımlar beyler, Yemek.com stüdyosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir tiramisu pasta yapacağız. Öncelikle bir kedi dili bisküvi ya da savoyardi, ladyfinger nasıl biliyorsanız onu yapmayı göstereceğim ama kedi dili şeklinde yapmayacağız. Yuvarlak halka, yani bir pasta tabanı gibi pişireceğiz. Onları pastamızın katmanları yapacağız. Sonrasında Sütaş Labne ile birlikte bir pastacı kreması hazırlayacağım. Böyle yumuşacık bir yapısı olacak. Katlara kahveyi süreceğiz, kremayı dolduracağız. Çikolata rendesi, kakao ile birlikte işi bitireceğiz. Çok önemli püf noktaları vereceğim. Gözünüzü ayırmayın. Şimdi kedi dillerini yapmaya başlayacağım. Öncelikle malzemeleri tek tek sayarak rakamlarla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Açıklamalar kısmında tek tek kaşık ölçüsü de var, gram ölçüsü de var ama tavsiyem gram ölçüsüyle yapmanız. Ben doğrudan yapacağım. Öncesinde yumurta sarılarını geniş bir kaseye alıyoruz ve bunları şekerimizin yarısıyla çırpacağız. Bu işleme şeker eriyene kadar devam ediyoruz. Evet, mikserde kullanabilirsiniz. Hemen soruyu aldım oradan. Şefim mikser kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Ama ben yani az bir yumurta ve şeker var diye bunu elimle halledeceğim. Yumurta beyazı için mikser hazır, yanında bekliyor. Şeker eridi, güzelce kalınlaştı. Bakın burası çok çok önemli. Yumurta sarısıyla şekerin kalınlaşması ve şekerin erimesi lazım. Bunu nasıl anlıyoruz? Bakın şuna kıvamını göstereceğim. Adeta böyle bir krema gibi akacak. Hatta akıttığınız zaman şöyle üzerinde yazı yazabileceksiniz. 8 genelde tamdır. 8'i okuyabileceğiz. Hop, şöyle bir küçük 8. Tabii ki kayboluyor ama 8'i okuyabiliyoruz. Buradaki işlemimiz tamam. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Yumurta beyazlarını şekerle köpürteceğiz. Yumurta beyazlarını çırpıcının içerisine koyuyoruz. Önce düşük devirde çalıştırıyoruz. Köpürmeye başlayınca kalan şekerin tamamını azar azar ta ki şeker yok olana kadar yedireceğiz. Yüksek devirde. Önce düşük, sonra yüksek. Sesim geliyor mu? Geliyorsa bir şey anlatacağım. Neden düşükten neden yükseğe gittiğimizi anlatacağım. Öncesinde yumurta beyazları birazcık böyle sıkışıklar. Ondan sonra yavaş yavaş hava aldırmaya başlıyoruz. Çünkü bir anda kırarsak dümdüz su gibi oluyor. Hava kabarcıkları büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra hızlandırdıktan sonra hava kabarcıklarını sıkıştırıyoruz ve havayı içeride hapsetmiş oluyoruz. Arttırıyorum. Azar azar şeker ekliyorum. Ve kıvamımız, bakalım kontrol edelim. Muhteşem gözüküyor. Nasıl anlayacağız? Hemen tutuyorsunuz. Bir 5-10 saniye bekliyoruz. Gelen giden yok. İşlem tamam. Şimdi bunları birleştireceğiz. Son bir kez karıştıralım. Çırpma teliyle işimiz bitti. Bundan sonrası sadece spatula ile. Öncelikle yumurta beyazının yaklaşık 3'te 1'ini içeriye ekleyip güzelce hızlıca yediriyoruz. Hızlıca derken aşırı hızlı değil tabii. Normale göre hızlı.
Şimdi bu aşamada iki teknik var. Birinci teknik, kuru malzemeleri bu aşamada ekleyip yumurta beyazını yedirmek. İkinci teknik, kalan yumurta beyazını da yedirip sonrasında kuru malzemeleri yavaş yavaş o karışıma yedirmek. Ben ikinci tekniği kullananlardanım. İkisi de doğru. Kalan yumurta beyazını da yavaş yavaş yediriyorum. Burada nazik oluyoruz. O kadar uğraştık, bu kadar hava hapsetmeye çalıştık. Havayı kaçırmıyoruz. Tabandan çevirdik. Şimdi sıra geldi kuru malzemeye. Çok az nişastamız var. Onu unumuza katıyoruz. Bazen nişasta olmayabiliyor ama bence nişastaya daha güzel bir gevreklik veriyor. Şöyle kuru malzemeyi karıştırıyorum ve eliyoruz. Elemek çok çok önemli. Tek noktaya değil, hafiften yaydırarak yüzey alanı geniş tutun. Böylelikle çökmelerden kaçınmış oluruz. Şimdi tekrar aynı nezaketle karıştırıyoruz. Alttan yukarı geri çekiyoruz. Tekrar alttan yukarı geri çekiyoruz. Ufak bir 8 çizermiş gibi. Bakın böyle hafiften koyulaşmayı da gördük. Güzelce yediriyoruz. Havasını kaybetmiyoruz. Unlar kaybolunca işlem bitecek. Çünkü elediğimiz için unlar içeride erimeye devam edecekler. Hop, şunları da ziyan etmeyelim. Gördüğünüz gibi havalı, hafif böyle kat kat şahane bir hamurumuz oldu. Şurada hala beyazlık var. Onu mutlaka karıştırıyoruz. Şimdi bu karışımımızı bir sıkma torbasına alacağız. Torbamızın ucunu da düz keseceğiz. Ben tepsiye sığan iki tane tabak buldum. Sizin evinizde hangi tepsi varsa, düz tepsi varsa herhangi bir tabağı kullanabilirsiniz. Benimkiler 20 santim civarında. Tabandan böyle bir kurşun kalemle çizdim. Sonra tabii ki kağıdı ters çevirdim. Şimdi bu yuvarlakların içerisini harcımızla dolduracağız. Fırınım şu anda 170 derecede alt üst fanlı açık. Üzerine de birazcık pudra şekeri koyacağız ki güzel bir kıtır katman yaratsın. Biraz derken biraz boldan bahsediyorum tabii. 10-12 dakikada pişecekler. Sonrasında kalan harcımızı da bu şekilde pişireceğim. Krema için geri geleceğiz. Tam 12 dakikada hazırlar. Şöyle size göstereceğim. Şimdi bunlar yaklaşık 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlenecekler. Sertleşmeleri lazım. Hatta bir gün beklerlerse çok daha iyi bir hal alacaklardır. Kalanları da fırına atacağım. Onlar fırındayken de pastacı kremasını hazırlayacağız. Pastacı kremasını nasıl yapacağınızı size daha önce böyle ders şeklinde anlatmıştım ama bu pastacı kreması biraz farklı.
Daha yoğun, daha sert bir pastacı kreması yapacağız ki sonrasından içerisine sütaş labne eklediğimizde hafifleyebilsin. O nedenle şekeri de birazcık daha fazla, içerisine koyacağımız un ve nişastası da birazcık daha fazla. Yarım litre sütümüz var. Sütün tamamını koymuyorum çünkü katı malzememiz de fazla olduğu için yumuşatmak için de bir kısmını ayırıyorum. Normalde bunun yarısı kadar şeker kullanıyoruz ama tam iki katı kullanacağım. Çünkü labne için de şekere ihtiyacım var. Onu da burada eritmiş olacağım. Yarısından fazlasını kaynamaya, diğer kısmını da buradaki karışıma. Şimdi bunu ocağa koyalım. Süt ve şeker kaynasın. Yavaştan. Biz de burada kalan malzemeyi çırpalım. 2 tane tam yumurta kullanıyorum. Ve çırpıyorum. Nişasta içeriye. Unumuzu da ekliyorum. Ve pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Karışım hazır. Şimdi bunu sütün yanına alacağız. Temperleyerek pişireceğiz. Evet, şekerli sütümüz de ısındı. Şimdi ufak bir kepçe yardımıyla buradaki sıcak sütten yandaki unlu nişastalı yumurtalı karışıma yavaş yavaş ekliyorum. Karışımımız ılındı. Şimdi altını iyice açıyoruz. Ve bu karışımı tencereye tekrar geri dökeceğiz. Sürekli karıştırıyorum. Normale göre daha koyu olacak. O nedenle koyulaştıktan sonra biraz zorlanabilirsiniz ama altını kısıp bir 5 dakika pişireceğiz. Gördüğünüz gibi normale göre inanılmaz koyu bir krema yaptık. Artık güzelce pişti. Kısık ateşte 5 dakika pişirdik. Altını kapattık. Altını kapatınca içerisine bir paket vanilin ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi bunu soğuması için bir cam kaba alacağım. Yüzeyi kabuk tutmasın diye streçleyeceğim. Ve sonrasında oda sıcaklığına gelene kadar soğutacağız. Pastacı kremamız oda sıcaklığına geldi. Ben garanti olsun diye bir yarım saatte buzdolabını dinlendirdim. Artık tamamen soğudu. Şimdi bunu her zaman yaptığımız gibi öncesinde çırpacağız. Yalnız bakın kıvam acayip koyu. Tekrar pürüzsüz bir hal aldı ama bir pastacı kremasına göre hala çok sert. Böyle bir dolgu yapmamız, araya sıkmamız falan neredeyse imkansız. İşte şimdi kıvamını Sütaş Labne ile yumuşatacağız. Sütaş Labne'nin paketi epey büyük. Bildiğiniz gibi 200 gramlık ve 400 gramlık paketleri vardı. Ama şimdi bunun gibi böyle büyük pastaların kremalarını hazırlamak için cheesecake tariflerinizde tek seferde kullanabileceğiniz, sizlerin mutfaktaki işlerini kolaylaştıracak 700 gramlık avantajlı paket de var. Şimdi Sütaş Labne'mi kaşık kaşık pastacı kremasının içerisine ekleyeceğim. Birlikte çırpacağız ve kremamızı tamamlamış olacağız.
Ve kremamız hazır. Bir kıvama bakalım. Şöyle size de göstereceğim. Nasıl ama kıvamı muazzam. Şöyle bir karıştıralım. Bakar mısınız ya? Bak bak. Mükemmel kıvam. Tadına da bakalım. Of. İnanamayacaksınız. Şahane bir lezzeti var. Yumuşacık. Sıkma torbasını alıyorum. Artık pastamızı birleştirelim. Sıra geldi bu muhteşem pastayı birleştirmeye. Yaptığımız o muhteşem tabanları hemen spatula ile çıkarttım, kenara aldım. Kremamı sıkma torbasına aldım. Rende ile birlikte çikolatayı yanıma aldım ve daha önceden demlediğim kahvemi de kenara aldım. Ben kahveyi şekersiz kullanacağım çünkü yeteri kadar şeker var içerisinde ama ben daha şekerli seviyorum diyorsanız kahvenize bir tatlı kaşığı da şeker atabilirsiniz. Kahve oda sıcaklığında ya da soğuk ama buzdolabından değil, yine oda sıcaklığında soğuk olsun. Aklınızda bulunsun. Şimdi normal tiramisulara göre biliyorsunuz kedi dillerini böyle batırıyoruz bayağı kahveye falan. Bunun öyle bir şeye ihtiyacı yok. Çünkü kedi dillerini biz yaptık. Yumuşacıklar. O nedenle sadece böyle bir fırçayla süreceğiz. Sonrasında bolca kremayla da birleştireceğiz. Birleştirelim. Delikli yüzeyler yukarıya bakacak. Aklınızda bulunsun çünkü oradan kahveyi emecekler. Bir fırça yardımıyla ıslatıyorum. Güzelce her yerini hafifçe fırçayla ıslattık. Bakın çok fazla değil çünkü yumuşak oldukları için çok ıslatırsanız sonrasında dağılırlar. Şimdi sıra geldi kremayı sıkmaya. Düz bir uç taktım. Eğer ucunuz yoksa sadece düz kesmeniz bile yeterli. Ve böyle minik tepecikler halinde sıkacağız. Şu minik boşlukları da birazcık sıkalım. Şimdi çikolata rendeleyeceğiz. Eksik yedik. Yok. Yalnız şöyle uzaktan baktığınız zaman böyle çok kaliteli bir pastaneden pahalıya alınmış bir pasta gibi de duruyor. Ama aynı zamanda evde rahatça yapılmış bir pasta gibi de duruyor. Yani tam olarak böyle aradaki ince çizgiyi bu pasta yansıtıyor kesinlikle. Yani bunu evde yaptım derseniz de inanırlar. Çok pahalı bir yerden aldım derseniz de inanırlar. Çünkü kreması parlak, katlar böyle El yapımı olduğu belli, yani pürüzsüz böyle muntazam kalıplara sokulmadığı da belli. Şu anda bu pasta mükemmel durumda ama bir saat buzdolabında dinlenirse çok daha mükemmel bir hale gelecek. Ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Sonra üzerine kakaosunu serpip tadına bakacağım. Bunu nasıl keseceğiz hiç bilmiyorum çünkü ben buna kıyamam muhtemelen. Bakın o kadar güzel kahveyi çekti ve krema da böyle bir damla böyle sağa kayma, sola kayma falan yok. Muhteşem bir pastacı kreması oldu. Sütaş labne ile beraber de yumuşacık oldu. Son dokunuşu kakao ile yapıyoruz ve son artık tadına bakıyorum. Dayanamayacağım çünkü. Muhteşem olmadı mı ya? Bunun için bence tatlı çatalına falan gerek yok. Gayet büyük, güzel bir çatal aldım ve ben bunu yerim. Yalnız şiir gibi bir tiramisu pasta olmuş. Yaptığımız o yumuşacık kedili katmanları kahveyi tam kararını çekmişler. Yani böyle ne aşırı yumuşaklar ne sertler. Zaten pofuduk bir dokusu vardı tam kararında ama krema bambaşka. Pastacı kremasıyla Sütaş Labne'nin uyumu bu pastayı uçuruyor. Çünkü hamur katmanı daha az ve kreması çok bol ama krema asla sizi baymıyor. Labneden gelen şahane güzel böyle bir yumuşaklık, sadelik katmış. Minik çikolata dokunuşları ve üzerindeki muazzam kakaoyla şahane. Genelde kakao sevmeyenler de olabilir. Üzerine çikolata rendelersiniz yine güzel olur ama benim tavsiyem mutlaka bu tarifi kakao ile bitirmeniz. Bu güzel pastayı doğum günlerinizde, kutlamalarda, yılbaşında sevdiklerinizle paylaşmak için yapabilirsiniz. Kendinizi mutlu etmek için yapabilirsiniz. Daha ufak porsiyonlarda yapabilirsiniz. Böyle küçük halkalar kesip böyle porsiyon porsiyon yapabilirsiniz. Ya da normal kedi dili gibi yapıp tepside şahane bir tiramisu yapabilirsiniz. Çünkü kreması muhteşem, keki inanılmaz güzel. Başka tariflerde bu kedi dili tarifini kullanabilirsiniz. Bu kremayı da farklı bir dolgu olarak pastalarınızda yine kullanabilirsiniz. Dört dörtlük bir tarif oldu. Sizler için böyle güzel tarifleri hazırlıyoruz ve hazırlamaktan da çok keyif alıyoruz. Sizlerin yapması gereken tek bir şey var. Abone olmak, videoyu beğenmek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.